9. sınıf hareket ve kuvvet ünitesi sabit ivmeli hareket grafikleriyle devam ediyoruz. İvme hız değişimi bölü geçen zaman demekti. Sabit ivmeli hareket hızda 4 durum söz konusu olabilir. Hareketli pozitif yönde düzgün hızlanabilir. Negatif yönde düzgün hızlanabilir. Pozitif yönde düzgün yavaşlayabilir ya da negatif yönde düzgün yavaşlayabilir. Pozitif yönde düzgün hızlanma grafiğini görelim. Hız zaman grafiği şu şekilde olur. Konum zaman grafiği nasıl olur? Hareketli pozitif yönde düzgün bir şekilde hızlanıyorsa konumu parabolik ve artan grafik olur. Bu şekilde. Peki ivme zaman grafiği? Hız düzgün bir şekilde pozitif yönde arttığı için ivmesi sabit olur ve pozitif olur. Negatif yönde düzgün hızlanma grafiğine bakacak olursak hız zaman grafiği şu şekilde olur. Negatif yönde düzgün hızlanma grafiği bu. Peki konum zaman grafiği yine konumu negatif yönde parabolik artan grafik olur. İvme zaman grafiği ivmemizde negatif yönlü ve sabit olur. Değeri, büyüklüğü sabit olur. Hızlanma durumlarına dikkat ettiyseniz hız ve ivmenin işareti aynı. Yavaşlama durumlarında araç negatif yönde, hareketi negatif yönde yavaşlayabilir. Hızını düzgün azaltabilir. Grafiği şu şekilde olur. Bakın yavaşlıyor, yavaşlıyor. Eğer grafiği tam zaman eksenine getirirsem duruyor anlamına gelir. Pozitif yönde hareketi bu şekilde düzgün yavaşlarsa konum zaman grafiği nasıl olur? Hareketli halen pozitif yönde gittiği için konumu aslında başlangıç noktasından sürekli uzaklaşacaktır. Ancak azalarak artan bir grafik olacaktır grafiğimiz. Yani şu şekilde bir grafik olacak. Peki ivme zaman grafiğimiz yavaşlama durumlarında ivme ve hızın işareti zıttır. Araç pozitif yönde hızını düzgün azalttığı için ivmesi negatif ve sabit olur. İvmesinin yönü negatif, büyüklüğü sabit. Hareketli ya da araç negatif yönde hızını düzgün bir şekilde azaltıyorsa konumu yine negatif yönde azalarak artan bir şekilde değişir. Yani konum zaman grafiği de şu şekilde parabolik bir şekilde azalarak artan grafik olmuş olur. Peki bu grafiğin ivme zaman grafiği nasıl olur? Yavaşlama durumlarında araç negatif yönde hızını düzgün bir şekilde düşürdüğü için ivmesi işaret olarak pozitif olur, büyüklüğü ise sabit olur. Konum zaman grafiği, hız zaman grafiği ve ivme zaman grafiği bize verilirse, bakın konum zaman grafiğinin eğimi hız zaman grafiğini verir. Neden? Hız yer değiştirme bölü geçen zamandır çünkü. Hız zaman grafiğinin eğimi ivme zaman grafiğini verir. Yani konum zamandan aşağı doğru hız zamana ve hız zamandan ivme zamana geçerken eğim alıyoruz.
İvme zaman grafiğinin altında kalan alan ivme çarpı zaman hızı verir. Hız eşittir ivme, ivme eşittir hız değişim bölü geçen zaman düzeltiyorum. İvme eşittir hız değişim bölü geçen zamandı. Dolayısıyla ivme ile zamanı çarparsak hızı elde ederiz. Yani yukarı yönlü gidişlerde ise ivme zaman grafiğinin altında kalan alan hız zaman grafiğini verir. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan konum zaman grafiğini bize verecektir. Aşağıdan yukarıya gidişte alan buluyoruz. Yukarıdan aşağıya inişte ise eğim buluyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.